Savaş Müzesi'nden herkese merhaba. Bugün müze günüm oldu. <laughs> Bu Savaş Müzesi gerçekten çok güzel ve çok büyük. Yani neredeyse 2 saatimi geçirdim ama farkında bile değilim. 4 kattan oluşuyor ve her katında ayrı bir olay anlatılıyor. En alt katında böyle maketler yapmışlar, ilgimi çekmişti. Tır, uçak vesaire, hatta otomobil bile var. Yukarıda da görüyorsunuz uçak maketi var. Merdivenle çıkıyorsunuz her kata. Aynı zamanda bulunmuş olduğum bu katta bir de kütüphane var. Kütüphaneye ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu müzeye de ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Kütüphanenin içerisinde Kore Savaşı'na dair bilgilerin olduğu arşivler var. Aynı zamanda ücretsiz Wi-Fi ve çalışma yerleri de var. Böyle oturma yerleri çok güzel, çok güzel düşünülmüş. Benim çok hoşuma gitti. Göstermek istedim. Bundan sonra da National Museum of Korea, ardından da Hangeul Müzesi'ni gezmeye gideceğim.
Şu anda da National of Museum Korea müzesine geldim. Eğer Kore'nin tarihine ve kültürüne ilginiz, merakınız varsa bu müze sizin ülke hakkındaki bütün merakınızı giderebilir. Çünkü bu müze Kore'ye dair en büyük koleksiyona sahip müzelerden biri. İçerisinde hem Kore'nin tarihi anlatılıyor hem de Kore'nin farklı birçok dönemine ait eserler, objeler, resimler ve heykeller sergileniyor. Aynı zamanda farklı bölümlere ait ayrı bölümlerde, farklı dönemlere ait ayrı bölümlerde görebiliyorsunuz. Bence kesinlikle Kore'ye, Seul'e gelindiğinde görülmesi gereken bir müze olduğunu düşünüyorum. Evet, bu müzenin aynı zamanda böyle bir güzelliği de var. Cırcır böceği eşliğinde bu güzel gölü izleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok muhteşem manzarası.
Evet, şu anda Hangul Müzesi'ne geldim. Hangul, Kore alfabesine verilen bir isim. Biliyorsunuz Hangul'un icat eden kişi de Kral Sejong'du. Müzenin içerisinde, yani Hangul Müzesi'nin içerisinde Hangul'un tarihini, gelişimini ve kullanımını sergiliyor. Aynı zamanda gelen ziyaretçiler için de Hangul'un eski belgeleri, örnek metinleri ve ilginç öğrenme materyalleri sergileniyor. Ben keyif aldım. Güzel bir müze. Eğer Seul'e yolunuz düşerse mutlaka uğrayın derim.
Kore'de gelişmiş bir çay kültürü var. Eğer Kore'den çay hediye götürmek isterim ve kaliteli çay olsun isterim derseniz size burayı şiddetle tavsiye ederim.
Hepsi doğal yeşil çay. Benim tercihlerimden ilki fermante edilmiş yeşil çay bazına armut eklenerek hazırlanan bir çay. Meyve tadı yüksek ve şekerli bir çay. Doğal, şekerli bir tadı vardı. Diğeri ise fermante edilmiş yeşil çay ve siyah çay şeklinde. Deneme ikramları olmadığı için bu testerları koklayıp hoşunuza gideni alıyorsunuz. Ve sonra afiyetle içiyorsunuz.
Çok mutlu oldum.